Bana sor sevgili kari, sana ben söyleyeyim. Ne hüviyetti şu karşımda duran eşarım, bir yığın söz ki samimiyet ancak hüneri. Ne tasannu bilirim çünkü ne sanatkârım, şiir için gözyaşı derler, onu bilmem. Yalnız aczimin giryesidir bence bütün asarım. Ağlarım, ağlatamam, hissederim söyleyemem. Dili yok kalbimin, bundan ne kadar bizarım. Oku, şayet sana hisli bir yürek lazımsa, oku, zira onu yazdım, iki söz yazdımsa. Ben Mümin Ali, Makedonyalıyım. İstanbul Üniversitesi'nde doktora yapıyorum. Bugün sizlerle Mehmet Akif Ersoy ve Cezayir Milli Marşı şairi Müftü Zekeriya üzerine kısa bir hasbihal yapacağız. Kiminle? Cezayirli doktor öğrencisi Zeynep'le. Buyur Zeynep.
Ben de Zeynep Derraç, Cezayirliyim. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nde Yeni Türk Dili Edebiyatı'nda doktora yapıyorum. 2019 yılında YTB burslu öğrenci olarak kabul edildim. Son 2 senedir burada yaşıyorum. Yani İstanbul'da yaşıyorum. Türkiye'ye gelme fikri çok uzun zamandır var. Aslında yüksek lisansımı yapmayı düşünüyordum. Fakat bazı durumlar oldu. Nasip olmadı. Doktora da nasip oldu. Sizinle birlikte bugün olmaktan mutluyum.
Bugün seninle Mehmet Akif Ersoy ve sizin de aynı zamanda İstiklal Marşı şairiniz olan Müftü Zekeriya üzerine biraz konuşalım. Neden? Çünkü malum olduğu üzere bugün bu sene içerisinde 2021 yılında İstiklal Marşı yılı 100. yıl vesilesiyle kabul edildi. Ve senin de biraz ilgin var bu konuya anladığım kadarıyla. Çok güzel bir tevafuk olmuş oldu haliyle. Mehmet Akif Ersoy işte Cezayir İstiklal Marşı, Türkiye İstiklal Marşı bağlamında düşündüğümüz zaman neler söylemek istersin?
Aslında istiklal marşları, ya daha doğrusu milli marşlar her vatanın veya her toprakta yaşayan ümmetlerin kimliğini temsil ediyor. Marşları okuduğumuzda o milletin kısaca geçmişini, tarihini, kimliğini oluşturan, egemenliğini oluşturan ilkeleri öğrenmiş oluyoruz. Bu bakımdan milli marşlar her ülke için çok önemlidir. Cezayir Türkiye bağlamında konuşacak olursak da Cezayir ve Türkiye'ye bağlayan 500 yıla dayanan bir kardeşlik ilişkisi var. Osmanlı döneminden kalma. Bu kardeşlik ilişkisi Fransa'nın Cezayir'i işgal etmesiyle beraber son bulduğunu ne kadar çok Batı ülkelerinde dillendirse de ve bugün de Arap dünyasında olsun, Türkiye camiasında olsun bunu eserleriyle ne kadar yansıtmış olsa da çok büyük bir yalan olduğunu gösteriyor edebiyat eserlerimiz. Milli marşlarda Türkiye Milli Marşı ve Cezayir Milli Marşı bu konuda çok önemli bir örnektir bence. Çünkü Türkiye Milli Marşı Türkiye'nin kimliğini yansıtıyorken Cezayir Milli Marşı da Kendi ülkemin, yani Cezayir'in kimliğini yansıtıyor. Bu bağlamda iki marşların da birbirlerine oldukça yakın olduğunu görmek iki ülke arasındaki kardeşlik ilişkisinin kopmadığını gösteriyor bize de.
Aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz o zaman. Yani bu İstiklal Marşları üzerinden karşılaştırma yaptığımız zaman ortak noktalar var.
Evet.
Yani bunun edebi olarak yazılmış muhteva bakımından. Yani aslında şöyle bir durum da çıkıyor demek ki. Yani Cezayir, Osmanlı, yani haliyle bir tarihsel süreç içerisinde bir organik bağ da var.
Evet.
Ve bu organik bağdan gelen bir beraberlik, belki de bir ne diyelim, kolektif bilinç oluşmuş. Ve bu kolektif bilinçten bir nevi aslında sizin şairleriniz de etki altında kalarak belki de bu organik bağ bir nevi sınırsal olarak sınırlar içerisinde aynı coğrafyada olmasa da belki farklı şekillerde yine kendini devam ettiriyor bir nevi aslında edebi eserlerde. Bunu söyleyebilir miyiz?
Bunu da söyleyebiliriz, şunu da ekleyebiliriz. Mehmet Akif Ersoy herkesin bildiği üzere İslam ümmetini siyasi sınırlardan ibaret görmüyor. Yani İslam sancağının ulaştığı her yer benim ülkemdir diyor. Benzer görüş benim vatan şairimde de var, Mufti Zekeriya'da da var. O ülkesini Cezayir topraklarının siyasi sınırlarından ibaret olmadığı, aksine İslam sancağının ulaştığı her yer, Afrika olsun, Asya olsun, Balkanlar olsun, her yer onun için bir ülkedir, bir vatandır. O şekilde görmesi de bizim için çok önemli. Yani ilk önce İslam'ın birliği, daha sonra ümmetin birliği, daha sonra milli birlik beraber gelince mensup olduğumuz ülkeler, kıtalar, ırklar, diller farklı olsa da aslında benzer noktalarda beraber olduğumuzu gösteriyoruz bir teki.
İçinde bulunmuş olduğumuz çağ belki de ne kadar çok muhtaç buna aslında.
Evet.
Sevgiye, kardeşliğe, birlik, beraberlik ki Covid-19'da zaten dünyanın başı belada bir nevi. Az önce de mesela Mehmet Akif'in mısralarından işte samimiyeti, işte şiirin üzerine yani tamamen dertlenmiş bir şairin, yani insanlıkla belki de insanla dertlenmiş bir şairden bahsediyoruz bir nevi. Şimdi sen tabii Cezayir'den geldin, burada eğitimle uğraşıyorsun. Doktora yapıyorsun burada haliyle. Bir nevi sen İstanbul'da o zaman gurbette değilsin yani.
Hayır ya, ama benim biraz özel durumum var. Ben çocukluğumu da burada yaşadım. Yani 5-12 yaş arasını İstanbul'da geçirdim. O yüzden Türkiye'ye tekrar doktora eğitimi almak için gelmek benim için yeni bir ülkeye gelmek değildi. Benim için ikinci vatanım olan Türkiye'ye gelmekti. O yüzden ben diğer uluslararası öğrenciler gibi <laughs> değerlendirmiyorum kendimi.
Biraz farklı. Biraz farklı oluyor yani haliyle.
Evet, aynen.
Peki neler farklılık olarak işte Cezayir'e baktığımız zaman bugün veya mesela Türkiye'ye baktığımız zaman veya sen Cezayirli arkadaşlarınla şu anda Türkiye'de eğitim alan bir doktora veya doktora adayı ileride olacak olan birisi olarak nasıl bir izlenim var? Yani bu konu hakkında neler söyleyebilirsin Türkiye'ye karşı?
Veya eğitime yönelik?
Ya aslında Türkiye genel olarak dünya çapında son yıllarda önde gelen ülkelerden bir tanesi. Burs verme imkanlarından olsun, eğitim düzeyinin ilerlemesi açısından olsun. Bu konuda Türkiye ciddi anlamda son 10 yılda sanırım yol kat etti. Bu bağlamda YTB kurumu da uluslararası öğrencilere çok güzel fırsat sunuyor. Yani onların, ya siz sadece gelin burada okuyun, burada uluslararası öğrencilerle tanışın, farklı kültürlerle kaynaşın, kendi kültürünüzü diyor bir teki. Bu bağlamda YTB olsun veya diğer burs programları olsun veya Türkiye genel olarak çok güzel bir fırsat sunuyor. Yani en basiti bizim ilk senemizde kaldığımız kız öğrenci yurdunda farklı kültürlere mensup, dinlere mensup, ırklara, dillere mensup arkadaşlar tanıdık. Ve bu bizim için çok güzel bir tecrübe. Yani eğitimden edindiğimiz akademik birikiminden ziyade insanlarla iç içe olmak, farklı kültürlere mensup insanlarla iç içe olmak bizim ufkumuzu genişletiyor. Bu da bize kişisel tecrübe kazandırıyor.
Yani o zaman şöyle bir sonuç çıkıyor haliyle. Yani burada gelip bir eğitim alıyorsun. Yani bir nevi bir akademik bir ünvan alıyorsun. Bu ünvan yanında bir nevi de bir şehri, insanı, oranın kültürünü, belki de bu işte Yakın Doğu dediğimiz bu coğrafyanın bir nevi tanıma imkanı da buluyorsun. Burada birçok farklı ülkelerden arkadaşın da oluyor.
Ya biz Cezayirli öğrenciler olarak aslında Türkiye'ye daha farklı bakıyoruz.
Farklı ülkelerden. Çok büyük bir birliktelik de var öğrenciler içerisinde.
Evet, bizim tarihi birliğimizi Fransa kirlettiği için, yani Cezayirli öğrenci Türkiye'ye geldiğinde o yok olan birliğin aslında bilinçaltımızda var olduğunu keşfediyor ve bu bizim için çok önemli. Onun dışında yapılan akademik çalışmalarda olabildiğince ortak alanları veya keşfedilmeyen ortak alanları bulmaya çalışıp üstünden akademik çalışmalar yapılmaya çalışıldığı için bu her iki ülke için önemli. Yani birinci derecede benim ülkem için önemli çünkü Osmanlı'yı artık bir işgalci olarak tanıtıyor Fransa kaynakları. Fakat burada yapılan akademik çalışmalarda bunun tamamen yalan olduğu, Osmanlı'nın bir işgalci ülke olmadığı, şu anki Türkiye Cumhuriyeti'nde bu bağlamda düşman görülmediği, yani halkın bünyesinde zaten kardeşlik ilişkileri hala baki. Fakat siyasi düzeye çıktığımızda veya tarihi ilişkilere çıktığımızda o kirletilmiş ilişkileri demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama onları temizlemek adına çok önemli Türkiye'ye gelip eğitim almak.
Yani tabii tarih sahnesinde farklı şeyler var. Evet. Farklı çatışmalar veya bir takım problemler yaşanıyor. Ama aslında burada önemli olan belki de günümüz itibariyle baktığımız zaman bir uluslararası öğrenci olarak, bir Cezayirli öğrenci olarak, Türkiye'de bulunan birisi olarak aslında burada İnsanlığa dair, dünyaya dair belki de söylenebilecek birçok sözün de olduğunu görüyoruz. Yani bu sadece insanın akademik düzlemde bir çalışma yapmasından ziyade belki de bu tanışıklıkla birlikte işte Yunus Emre'yi aklımıza mesela burada getirebiliriz belki. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Yani Yunusça bir dünyaya bakış açısı da belki de bizim için önemli olan.
Dünyayı sınır ötesine taşımak, sınırsızlığı getirmek aslında, evet.
Evet, aynen. Aynen, aynen. Bir insanlara karşı bir gönülle, sevgiyle bakabilmek de aslında burada. Yani uluslararası bağlamında baktığımız zaman öğrenciye böyle bir bakış açısı da kazandırdığını söyleyebiliriz ki zaten biz işte Mehmet Akif'le başladık. Sizin milli şairiniz Akeza, Müftü Zekeriya da bu düstur içerisinde. Ki aslında konuşulabilecek çok fazla konu var tabii bu sanat, edebiyat, İstiklal Marşları'nın muhtevaları ayrıca ama burada belki şöyle bir soru işareti oluşturabilmek adına bu konular üzerine konuşuyoruz. Burada şöyle bir şey çıkıyor sonuç olarak baktığımız zaman aslında. Biz insanı yine tanıyabilmek için insanlığın biriktirmiş olduğu sanat eserleri üzerinden yine kendimizi tanıma şansını buluyoruz aslında.
Evet, evet.
Yani yıllar önce yazılmış olan bir marşa baktığımız zaman onun üzerinde bir ulusu, bir milleti veya işte bir ümmeti tanıma şansımız oluyor.
Evet.
Bunun yanında akademik çalışmaların dışında İstanbul'da veya Türkiye'nin genel baktığın zaman Türkiye'de uluslararası öğrenci olmak veya işte senin aslında bir geçmişin de var, Türkiye'de kalmışsın. Ama bir uluslararası öğrenci olarak neler söylemek istersin? Mesela ben bir şey paylaşabilirim. Ben mesela ilk Türkiye'ye geldiğim zamanlarda İstanbul'a geldik. Daha sonra Bursa'ya, feribot yoluyla Bursa'ya geçmiştik. İşte Mudanya, oradan sonra otobüsle şehir meydanına gittik. Meydana doğru gittik. Meydanda bir takım işte böyle işte gömlek, tişört, farklı satılan eşyalar var, mağazalar var. Bir tane mağazaya girdik. Mağazada girdik, işte ben tişört bakıyorum, işte kot pantolon falan bakıyorum böyle. Sonra şey dedim ya, bunun fiyatı ne kadar dedim. Adam bana dedi ki sen dedi öğrenci misin? <laughs> Ne yapacaksın ya, benim öğrenci olmam ne fark eder ki? Ya ben fiyatını sordum sadece bunu. Yok, eğer ki sen öğrenciysen işte bu 80 lira mesela diyor. Ben şaşırdım çünkü aslında ilk defa öyle bir şeyle karşılaştım. Yani öğrenci olmak, aslında Türkiye'de öğrenci olmak bir nevi esnafın da öğrenciye karşı farklı bir yaklaşımı da var. Hakeza ben İstanbul'a geldiğim zaman da böyle bir hatırayla yaklaşmıştım. Ve bende çok güzel bir yani Türklerin işte misafirperverliğinden de bahsedilir. Ben böyle bir şeyle de mesela karşılaşmıştım. Yani böyle bir zihnimde bir hatıra kalmıştı.
O zaman ben de bir hatıramı paylaşayım. Türkiye'de uluslararası öğrenci olmanın <laughs> faydalarından bahsedeyim. Biz de bir gün arkadaşlarımızı, bu arada arkadaşlarım dediğim hepsi YTB öğrencisi, Cezayir, Sudan, Yunan, Tatar, Bunda yani 4 ülkeden mensup 5 arkadaştık. Taksim'den yürüdük Sirkeci'ye kadar. Sirkeci'de acıktık. Bir restorana girdik. Orada menü istedik ama menü isteyince de Araplar birbirleriyle Arapça konuşuyor. İşte Tatar, Yunan Türkçe konuşuyor. Yani zaten o atmosferden, tenimizin renginden, konuşma tarzımızdan yabancı olduğumuz aşikar. Sonra garson geliyor siparişi almaya. Ne istiyorsunuz diyor. Veriyoruz siparişi. Ondan sonra yemeğimizi yiyoruz, bitiriyoruz. Ara sıra garson gelip bir şeyler soruyor. Memleketimize dair bilgi edinmeye çalışıyor.
Yemekleri yediniz, para yok. <laughs>
Yok ya, para var, dur <laughs> geleceğim oraya.
Tamam.
<laughs> Ondan sonra yemek faslı bitti. Şey istedik, hesabı istedik. Hesap gelmedi, tatlı geldi. Biz tatlı istemedik ama. Ondan sonra bir hata oldu diye düşündük. Garsonu tekrar çağırdık. Yok dedi. Siz yabancı olduğunuz için size ikramımız olsun dedi. Tatlımızı yedik, çayımızı içtik. Dışarıya çıkarken hesabı ödeyelim dedik. Kasaya geldik. Oradaki amca öğrenci misiniz dedi. Evet dedim. Nerelisiniz diye sordu. Hepimiz ülkemizi söyledik. Tamam dedi, hesabınız ödendi, gidebilirsiniz dedi. Yani <laughs> ve biz şok yani kaldık öyle. Bir öğrenci olmanın faydası, bir de uluslararası öğrenci olmanın faydası. Aslında o amca ne kadar güzel Türkçe konuşuyorlar yabancı olmalarına rağmen diyor. Belki bizi kızı, kardeşi gibi görmüş olabilir. Yani ben öyle düşünüyorum daha doğrusu. Kendimizi aslında çok büyük bir ailenin içinde buluyoruz. Tanımadığımız bir ailenin için. Aslında dıştan tanımadığımız gibi gözüken fakat içine girdiğimizde de birbirlerimizle kaynaştığımız, sıcaklığını hissettiğimiz, gurbetimizi unutturan bir ailenin içinde hissediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten <laughs> güzel şeyler, güzel şeyler.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki bunlar çok uzatılarak konuşulabilir ama önemli olan bir iki soru işareti ve meraklılarına birkaç ipucu veya birkaç tane tüyo verebilmek.
Evet.
Senin böyle eklemek istediğin veya tavsiye etmek istediğin bir, bunu soracağım. İkincisi de böyle senin etkilendiğin bir Türk yazar varsa eğer onu bahseder misin? Okuyup da etkilendiğin, böyle zihninde kalan
Ben aslında Yeni Türk Edebiyatı'nda uzmanlık yapıyorum. Dolayısıyla Yeni Türk Edebiyatı çok zengin bir alan. Yani deniz derya, ne kadar okusak da az kalıyor. Ben şiirden daha fazla etkileniyorum ama Sabahattin Ali'yi yazar olarak çok seviyorum roman konusunda. Bütün eserlerini okudum. Mustafa Kutlu Külliyat'ını okudum. Onu da çok seviyorum. Ve şairlerde bir numaralı Mehmet Akif Ersoy benim için. Çünkü Türkiye'nin vatan şairi olması hasebiyle ve ondan esinlenerek ülkemdeki önemli şairlerin eser vermesi hasebiyle ona dair okumayı yapmayı daha çok seviyorum. Birinci soru neydi bu arada? <laughs>
<laughs> tavsiyelerin ne olur?
Uluslararası öğrencilerine hitap edeceğimi farz edersem eğer, Türkiye'ye gelmekten korkmayın, çekinmeyin. Burası da sizin için bir aile ortamı yaratıyor. Yani kendi ülkenizdeki öz ailenizi bırakıyor olabilirsiniz, evet, ama burada da ikinci bir aile sizi bekliyor. Bunu diyebilirim yani.
Teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir sohbet oldu seninle.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel bir konuşma oldu.
Teşekkür ederim. Ben de çok eğlendim.
Umarım farklı bir programda yeniden farklı konu ve konuyu konuşmak dileğiyle. Evet, Mehmet Akif Ersoy'u, Mufti Zekeriya'yı rahmetle yad ediyoruz o zaman bu vesileyle onlara da. Bu nesille, bu programımızla bu şekilde Mehmet Akif ve Cezayir Milli Marşı şairi Mufti Zekeriya üzerinden Zeynep'le konuşmaya çalıştık. Uluslararası doktora öğrencisi kendisi. Evet, teşekkür ediyorum bizleri dinlediğiniz için. Heybe TV'yi takip etmeyi, yorum, beğeni ve bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.